Biliyorsunuz İsra Arapça gece yürüyüşü demektir. Kur'an'da bu adı taşıyan bir sure vardır ve kesin kes İsra'yı Allahu Teala şöyle anlatıyor. Biz kulumuzu Mescidül Haram'dan Mescidül Aksa'ya gece yürüyüşü yaptırttık. İsra'nın anlamı gece yürüyüşü demek. Gündüz yürüyüşü için bu kelime kullanılmıyor. Yaptırttık. Arkasından gerekçesini de söylüyor. Katımızdan bazı ayetleri ona göstermek için diyor. Bu konuyla ilgili Rabbimiz Allah'ın buyurduğu bundan ibaret. Bu konuyla ilgili safsatalar geliştirmişler, aman ne rivayetlerine uyduruk şeyler, efendim Hazreti Ayşe demiş ki yani bedenen mi gitmiş, rüyadan mı gitmiş, çatmış. Ulan lazım olsaydı bize Allah bildirirdi, bisikletten mi gitti, uçakla mı, helikopterle mi, yahu ne karıştırıyorsunuz bilemeyeceğiniz. Yani ayet var ya, bilmediğiniz işin ardına niye düşüyorsunuz? Niye karanlığa taş atıyorsunuz? Bu ikisi de ayet meali. Bitti. Rabbimiz böyle götürdük götürdük. Yani kullu şeyin kadir değil mi bu Allah? İnandığımız Allah evet. Götürür nasıl? Nereden bileyim ulan? Şahit değilim. Aynı dolmuşa ben de binmedim. Buyur. Gerekseydi benim bilmem neyle gittiği söylerdi, bilirdim. Söylemediğine göre nasıl bileyim? Onun katında mahfuz, saklı bulundurduğu bir bilgiyi nereden bileyim ben? Nasıl bilirim? Sen nasıl biliyorsun? Ben, ben nasıl bileyim? Dur orada. Yok. Yok Ayşe demiş ki efendim işte bedenen gitti, gidip geldiğinde yatağı sıcaktı da filan da. Bu olay Biset'in yani peygamberliğin sekizinci yılında Mekke'de bu İsra suresi nazil oluyor. Herkesin ittifak ettiği üzere. Soruyorum size, daha hicrete beş sene var beyler. Hazreti Ayşe'nin Resulullah'ın yatağında ne işi var? Cümle alem biliyor ki o Medine'de onun hanımı oldu. Öyle mi değil mi beyler? Aksine bir bilgisi olan var mı? beş altı sene sonra adamın hanımı olacak. beş altı sene evvelden onun yatağında yatıyor ki öyle ya, sıcak mı soğumuş mu yeri onu biliyor. Bu kadar yalan olur mu lan? Bu kadar yalan olur mu? Düpedüz yalan bu. Sonra dikkat edin, hadis kitaplarında Buhari'sinden Müslüm'üne kadar neredeyse beş altı sayfa uzunluğunda uzun uzun neredeyse küçük bir senaryo, T G R T senaryoları gibi. Efendim, Miraç olayı şöyle anlatılır. Biz Müslümanlar olarak dikkat edin, İsra'ya kesin kes inanırız. Nedir İsra? Ayette söylediği kadardır. Gerisi gerisi Rabbimiz biliyor, biz bilmiyoruz. Bildirdiği kadarına da amenna ve saddakna diyoruz. Hepsi bu kadar. Nedir o? Kulu Muhammed'in Mescid-ül Haram'dan Mescid-ül Aksa'ya gece yürüyüşü yaptırıldığıdır. Katından bazı ayetler göstermek üzere. Nedir onlar? Onları da bilmiyoruz. Açıklanmış değil. Peki bu yolculuktan evvel başka ayet yok muydu? Muhammed'de başka insanlarda görmüyor. Her şey ayet. Sen bir ayetsin, ben bir ayetim. Bu ayet, daha ayet, taş ayet. Yani her şey Allah'ın varlığını gösteren şeyler değil mi? Ha.
Bu Miraç hadisi diye yapılan rivayet uzun uzun, ben kısaca muhtasaran anlatayım. Efendim işte Kudüs'e vardığında orada Mescidül bilmem ne, Ömer Camii bilmem ne caminin içinde bir taş varmış, kaya da öyle ayakta dururmuş havada. Havada filan durduğu yok. O kayanın bir ucu yerde, bir ucu da şöyle, şöyle duruyor. Şu tarafından bakan ayakta duruyor sanabilir. Hepsi bu kadar. Onun üstüne işte bir burağı çekmişler de ona bindiğine bir topuklamış. Yallah vızzt cuu var ya şu şey filmleri, hani vurgu film, çizgi filmleri filan. Çıkmış çıkmış çıkmış, tabii kimseye bu arada selam sabah filan yok. Eli boş çıkıyor ya. Ha. Yolda dizilen, bekleyen daha evvelki peygamberler. Uzun uzun anlatılıyor. Sanki bu seyahati peygamberle beraber yapmış gibi. Efendim. En sonunda işte Sidre-i Münteha'ya varmış da orada perdeyi bir aralamış. Uuu, hani Gulat-ı Şia'nın bir kısmının inandığı gibi bakmış Ali oturuyor filan. Yok düzgün inanıyorum diyenler de işte orada Allah'la konuşmuş. E, Ya Rabbi ben gayri döneyim, ümmetim beni bekliyor demiş. E, e neyle döneyim, ne hediye veriyorsun? O da işte hadi elli vakit namaz demiş. Kafadan atıvermiş anlaşılan. Ben bazı cümleleri kendimden ilave ediyorum. Efendim. Çıkmış gelirken bizimkiler yola düzülmüş ya, hani cuma cemaatinin önüne düzülen fukaralar gibi. Musa çevirmiş. Bize de öyle yaptıydı. He, sen ne hediyeyle geliyorsun meraklı melahat, bir bakayım. İlla söyle. O da elli, elli, elli vakit namaz bana hediye etti. Yahu demiş Musa, sen ne yapıyorsun? Aklını mı yedin? Bu kadar vakit namaza millet dayanır mı? Yol yakınken tez çabuk dön, indir indirebildiğin kadar kar kar. Ne yapıyorsun? Bizimki de öyle mazlum, vur elinden ekmeğini al bir çocuk. Anlatımdan çıkardığımı söylüyorum. Siz de düşüne düşüne bakın, başka şey çıkıyor. Geri gitmiş. Allah meşgul müdür nedir bilmiyorum efendim. Demiş ki Ya Rabbi indir, hadi kırk olsun demiş. Onu indiriyorum git. Bu tekrar saf saf dönmüş. Yolda gene Musa çevirmiş. Ya kırk ne diyorsun sen ya? Bu kırk hiç olur mu babam? Git indir indir derken en sonunda şu kadar bu kadar beşe indirmiş. Beşi de yapamazlar diye Musa geri çevirecekken Muhammed demiş ki gayrı vallahi varacak yüzüm kalmadı arkadaş demiş. O beşinen gelmiş bize de ayvayı yedirmiş. Buyur. Böyle anlatılmıyor mu soruyorum. Açın okuyun Buhari'yi, Müslim'i okuyun. Yahu şu anlatımda dikkat edin beyler. Rabbimiz Allah yarattığı kulların kaç vakit namaza, kaç bilmem neye tahammülü gücü olduğunu bilmeyen, kafadan atan, elli ile beşin farkını bilmeyen bir Allah'ını bilmeyen bir Allah görünüyor. Allah böyle olur mu? Böyle mi bizim inandığımız Allah? İki, Muhammed yolda Musa çevirip de gerisi ikide bir göndermeseydi ayvayı yediydik. Saf saf getirip elli vakti çakacaktı başımıza bela alacaktı, kıl kıla bir. Uyanık olduğumuz saatlere bir bölüyorum beyler, on sekiz dakikaya bir vakit namaz düşüyor. Bir rekat kılsam bile on sekiz dakikada durdurur namaz kılacağım, durdurur namaz. Yahu hiç hayat yaşanır olur muydu? Akıl var yakın var kurbanınız olayım.
Burada dikkat edin, bal gibi İsrailiyat kokuyor. Ne Allah'a şükredeceğiz ne Muhammed çöle yok. Varsa yoksa yani Musa olmasaydı var ya biz ayvayı yediydik Müslümanlar. Evet, yatıp kalkıp Musa'ya şükredelim demek gerekiyor. Dikkat edin, bal gibi buram buram bu Miraç rivayetinde İsrailiyat kokuyor. Bu Yahudi uydurması. Yahu Allah bilmiyor da Musa mı biliyor ulan kullarının neye tahammül olup olmadığını? Şu halta bak. Yani düşünün, düşünün, düşünelim diye bunu verdi. Nasıl yediğimizi hazmedelim diye mide ve sindirim sistemini verdiyse, nasıl teneffüs edelim diye ciğerimizi bilmem neyi verdiyse, akledelim diye de ha şuradaki akıl dediğimiz uzvu vermiş. Sürekli olarak da hala düşünmüyorlar mı? Düşünmeyecekler mi? Akletmiyor musunuz? Yok hiç. Millet aklını emekliye ayırmış. Başka konularda değil. Yalnız din konusunda. Davar gütmekten başka bir şey bilmeyen adam bak Almanya'da Mercedes imal ediyor şimdi. Öğrenmiş, üstüne düşünce bak. Çobandan Mercedes işçisi olur mu? Oluyor işte bu. Üstüne düşünce oluyor değil mi? E peki çobandan niye Kur'an'ı anlamayan, anlayan çıkmasın? Abdullah bin Mesud neydi? Deve çobanı. Üstelik de iki deveyi güvenemezlermiş zayıf, çelimsiz ya. Birini getirse öteğini kaçırır, kaybeder diye onu da güvenemezlermiş. O adam İslam'ı öğreniyordu o haliyle. Şu günkü haliyle siz niye öğrenemiyorsunuz? Öğrenememenizin başında gelen sebep şu. Biz anlamayız anlayışımız. Topluma hakim olan bu anlayış. E peki ben anlamam, ben yapamam, ben kim onu anlamak kim diye daha başından kendini programlarsan seni anlamam, benim anlamam, bu kafayı taşıyanın anlaması mümkün olur mu? Asla mümkün olmaz. Yani bir adam dese ki ya işte araba öğrensene yarın sen de alırsın Aydın Bey filan. Yok kardeşim ya şoförlük nerede benim? Asla ben direksiyona geçemem. Ödüm kopar. Yahu etme gitme bak bir sürü adam öğreniyor sen niye yok? Yok arkadaş yok. Şimdi böyle deyip de inadım inat hiç direksiyonu geçmezse bu adam yüz yaşına da gelse şoförlüğü belleyebilir mi? Peygamberliğin dışında her şey uğraşılarak, çalışılarak öğrenilir. Ne kadar? Herkesin akliyeti kadar. Zaten fazlasını da ne kulu ister ne Allah istiyor kimseden. Yok, daha başından kilitlemiş. Asaf Hüseyin soruyor evinde misafir. Sizce diyor İslam aleminin, Müslümanların en temeldeki sorunu ne? Anlattım ona, adam şaştı kaldı diyor. Vallahi ben ilk defa sizden duyuyorum. Ankara'ya o Bosna Hersek konferansına davetli olarak çağrılmıştı da. Ondan sonra ben de fazla giyindiydim, soğuk oluyor diye de. Birinci büyük engel, yani İslam'ın anlaşılmasının önündeki en büyük engel, böyle sırıkla bile aşılması, atlanması zor bir engel. Bütün İslam alemine, Filipinler'den Fas'a kadar herkese hakim olan bir anlayış var. Biz Kur'an'ı anlamayız anlayış. Bu bizi öldürüyor. Öldürmüş. Yani bir uçtan bir uca öldürmüş.
Bir ümmet akıllısı akılsızı, okumuşu okumamışı, kadını erkeği cümlesi bu kanaata sahipse ne olur? Anlayamayacağı kitabın üstüne düşer mi? Anlayayım diye okur mu? Yok. Daha başından inanmış ki anlamayız. Okusak da anlamayız. Öyleyse bırak gitsin. Ne yapıyor? Atamıyor da güya atmamış oluyor, duvara asıyor. E, duvardaki şey kalkıp senin kafana sinek gibi bilgi gelecek değil lan. İlmin arkasında koşarsan yakalarsın, kelebek yakalar gibi. Yoksa sinek gibi kendinden uçup gelip kafaya konmaz bilgi. Konur mu? Konur mu? Konar mı yani? İki, Peygamberi olağanüstü bir varlık saymak. <clears throat> İkinci büyük engel. Yani normal insan değil. Normalin üstünde insanüstü. Bir bakıma yarı ilah gibi telakki etmek. Kesinlikle Müslümanların İslam'ı anlamasının önündeki engellerin ikinci büyüğü bu. Böyle olunca, yani Allah'ın elçisini böyle gören insan onu kendine örnek edinemiyor. Niye? Ben kimim, o kim ya? Benim ona benzemem. Mümkün mü kardeşim? Yani adama ayet söylüyorum, ya ben kim Kur'an'ı anlamak kim diyor. E peki Resulullah böyle yapmış. O, o peygamberdi diyor. Ben peygamber miyim? Daha bir, bir daha aşağı basamağa düştük mü? Peki Ömer, Ebu Bekir, onlar sahabe-i kiram mı kardeşim ya? Onlar kim, biz kimiz ya? E peki daha aşağı İbrahim Nehai bilmem Ebu Hanife, onlar yüz on ilmi bilen bilmem ulemaydı. üç milyon hadis hıfzındaydı. Biz kimiz o kim? Derken derken düş aşağı düş aşağı mahallenin kıçı çakıldaklı imamına kalıyoruz. Ona kalan da dona kalıyor. Yalan mı? Evet. Açık açık halk diliyle konuşuyorum. Şu lisanı anlamayacak adam var mı? Avukatı da anlar, demircisi de anlar. E tabi. En örnek alınmayacağı örnek alırsan senin de bilmem ne neren çamurdan çıkmaz yani. Çıkmıyor işte. Böyle şey olur mu ya? Kaldı ki o kitap, yani Kur'an, Resulullah için diyor ki bizlere beyler, onda sizin için, o kim? Resulullah. Onda sizin için güzel örnek var diyor. Usvetül Hasene. E peki biz ne yaparsak yapalım onun gibi olamayacağız diye diye bir kanaata sahip olursak ondaki bizim için güzel örnekleri alabilir miyiz? Ona benzemeye çalışabilir miyiz? Yok. İpin ucunu bırakırız. E bırakmış da zaten ümmet dünyanın bir ucundan bir ucuna bırakmış. Bıraktığı için de kaya kuyusu kuyusuna düşer gibi paldır küldür hala yuvarlanıyoruz. Olur mu öyle şey? Peygamber de bizim gibi insan zaten. Başka türlü gören ya da görmek isteyenlere Allah diyor ki, öyle itiraz edenlere, de ki ben de sizin gibi bir insanım. Ne var ki bana vahyediliyor. Yani şunlar vahiy. O vahiyleri de ben size iletiyorum. İşte benim bildiğimi siz de öğreniyorsunuz. Ben ona uyuyorum. Siz de uyarsanız işte bitti. Hepsi bu kadar. Yoksa ben Allah'ın elçisiyim diye razak alem miyim? Rızık mı dağıtıyorum? Rızık dağıtıcı bir adam olsa elinden gelse kendi karnını doyurur. Haftada iki gün doyasıya yemek yiyebildiği yok. O kadar aç, açlık çekiyor. Bir o mu yani, toplumun başı öyle olunca artık gerisini sen düşün.
Gaybı bilmiyor, işte kırk tane arkadaşını teslim etmiş, alçaklar ilk konaklama yerinde otuz sekiz otuz dokuzunu öldürmüşler. Yani eğer peygamber dört dört bir konak ötede olup biteceği biliyordu da arkadaşlarını gönderdi diyen varsa o zaman eliyle yetiştirdiği insanları ölüme gönderdi bu adam. Var mı bir noksanlığı demek lazım. Peygamber noksan adamdan peygamber olur mu? O zaman bilmiyordu bak. Zaten ne diyor Allah? Allah gaybına kimseyi ortak etmez buyuruyor. Mesela bir başka ayette diyor ki, sana sorarlar, haramdan helalden sana sorarlar. De ki, kitapta haram edilenlerin dışında haram bilmiyorum. Buyurun. Açık açık Allah, Resulünün ağzından böyle söyletiyor. Ama ona rağmen karşımıza hadis diye, yani peygamber söyledi denilen bir yalan çıkarılıyor. Uzun uzun mealen söyleyeyim. Öyle bir zaman gelecek ki işi tıkırında, keyfi yerinde bazı insanlar minderlerine oturup yastıklarına gerine gerine işte dayanacaklar ve diyecekler ki sünnette, hadiste ne oluyormuş? Bana, bize Allah'ın kitabı yeter. Siz böyle diyenlere bakmayın. Bilin ki Allah'ın haram koyduğu gibi ben de haram koyarım. Bilin ki Allah'ın farz kıldığı gibi ben de farz kılarım. Ne ola? Allah'la açık artırmaya mı girmiş bu peygamber? Hiç Allah'ın Resulü, o Kur'an'ı ahlak edinen insan şu lafları söyleyebilir mi? Allah'tan korkmaz herifler. Yalanınızı onun ağzıyla söyletiyorsunuz. Kendileri söylese kimse metelik vermeyecek ama Kâle Resulullah diye başladı mı hemen millet selama duruyor. Ne kadar yalanı var uydurtmuyor. Onun ağzından söylüyor.